Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Sınava az bir zaman kaldı ve sınav yaklaştıkça kafamız karışıyor. Şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, nasıl çalışsam kalan zamanı değerlendirmek için ve farklı farklı garip garip şeyler yapabiliyoruz bazen. Aslında yapılacak şey gayet basit, net, anlaşılır. O yüzden burada onları sizle toparlamak istedim. Son hafta çalışmalara dair neler yapabiliriz diye. En önemlisi bir numaram bir kere çok çalışmak. Yani bir kere dokuz on saatlere artık görmeye başlamalıyız son haftalarda. Hedefimiz ne olursa olsun, ister ilk bini istiyor, ister ilk on bini, yüz bini. Herkesin hedefi kendine ve herkes hedefi için bence bu saati, günü düşündüğün zaman yirmi dört saat, sekiz saatini bile uyusan on altı saat kalıyor. Yani bunun yarısından biraz fazlasını ders çalışmaya vermek Y K S'nin hak ettiği bir şey. Y K S bizden bunu istemeye hakkı var arkadaşlar. İlki bu. İkincisi her gün genel deneme çözmek. Artık sınava az bir zaman kaldı ve bir gün T Y T genel deneme, bir gün A Y T genel, bir gün T Y T genel, bir gün A Y T genel şeklinde kalan zamanı değerlendirmeliyiz. Çözmediysek eğer çıkmış soruları iki bin on sekizden yirmi dörde kadar olan yılların Ö S Y M'nin çıkmış T Y T, A Y T sorularını çözebiliriz. Çözdüysek M E B'in üç adım denemeleri var. Onlar gayet güzel arkadaşlar. Onları çözebiliriz. Onları da çözdüysek veya çözmek istemiyorsak da bir önceki videomda deneme önerilerimden bahsetmiştim. Oradaki videomdan alıp oradaki videomu izleyip beğendiğiniz bir genel denemeyi de çözebilirsiniz. Günümüzün tamam yaklaşık üç dört saat analizi, kontrolü, video çözümlerini izlemesiyle beraber dört saat diyelim şeye gitti, genel denemeye gitti diye kalan kısımdan ne yapalım? Bir kere en iyi şeylerden birisi full tekrar videoları. Niye? Sende de vardır eminim. Ne oluyor sınav yaklaştıkça? Her şeyi unutmuş gibiyim, kafamın içi boş gibi, yapamayacakmışım gibi, hiçbir şey hatırlamıyorum gibi şeyler geliyor bize. Bunlar bu arada e, doğal bir şey bunların gelmesi. Bana da gelmişti. Her şey silinmiş gibiydi bir anda. O stresten şeyden. Ama öyle bir şey de yok. Yani o deneme kitapçığı önünüze geldiğinizde merak etmeyin yani yapıyorsunuz. Unutmamışsınız ama öyle hissediyorsunuz. Hem bu hissi yenmek hem rahatlamak hem de gerçekten böyle bir şeye de ihtiyacımız olduğu için full tekrar videoları önemli. Şimdi bazı beğendiğim ve sizlere de izlemenizi tavsiye ettiğim playlistleri, kanalları full tekrar videoları adına önermek istiyorum. Türkçe'de Emek Hoca, yazar eser kampları var edebiyat adına çok güzel. Yine T Y T Türkçe'de full tekrar videoları, konu konu mega denemeleri var. İşte yazar eser mega deneme, divan edebiyatı mega deneme gibi. Hem eşit ağırlıkçılar için hem de T Y T Türkçe için yine gayet güzel e, tekrarları var. Matematikte T Y T Matematik'ten Yaşar Hoca, Metmen, yine A Y T Matematik'ten Yaşar Hoca'nın limit türev integral son vuruş videoları, tek soru mini konu videoları e, ve ilk on soru kampları bence gayet izlenebilir sınavdan önce. Soner Hoca'nın da on K yolculuğu serisi de gayet güzel sınavdan önce izlenebilecek videolar arasında. Yakup Hoca tabii ki Ferrum. Bana kalırsa kimyada bir numara ve vaktiniz varsa full tekrar videoları serisi var zaten böyle konu konu. Onu mutlaka izleyin. Ondan sonra da tek videoda kırk altı soruda A Y T kimya full tekrar videosu var. Çok güzel toparlama niteliğinde, tüm şeyleri gözden geçirme, sorular üzerinden gözden geçirme niteliğinde mükemmel bir video. Ee, onu kesinlikle izleyin zaten o full tekrar videosunu. Ee, onun dışında e, yine Onun dışında yine zaten full tekrar videolarını birçok hoca yapıyor. Eğer bu zamana kadar hani zaten takip etmekte olduğunuz, izlediğiniz, beğendiğiniz bir hoca varsa onun videolarını da izleyebilirsiniz ama benim tavsiyelerim bunlar olur. Onun dışında şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Günün işte bir kısmı bununla geçti, bir kısmı full tekrar videoları dedik. Kalan kısmında da konu tekrarları hala devam etmeli. Gerek konu anlatım kitaplarından açıp okumalısınız, gerekse diyelim ki genel denemede işte bitkilerde üreme, hani şey yanlış geliyor ve unuttuğunuz bir konu. Açıp özellikle oraya bir bakmalısınız. Oradan soru bankalarınızdan çözmediğiniz yerler varsa bitkide üremeyi veya işte trigonometrik denklemleri veya hidrokarbonları veya alkanları, yani spesifik tespit ettiğiniz yerlerden hala daha soru çözmeye veya konu tekrarı yapmaya devam etmelisiniz ama günün büyük bir kısmı genel deneme ve bu tarz full tekrar videolarıyla geçirebilirsiniz. Onun dışında şuna değinerek videoyu kapatmak istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu yapmadan önce girdim hesaplama sitelerinden hesapladım. T Y T'ye doksan net girdim, tamam mı? otuz Türkçe, otuz matematik, on beş fen, on beş sosyal, bir doksan net. iki bin yirmide, iki bin yirmi birde çok özür dilerim. Bu doksan net arkadaşlar sizi beş bin beş yüzüncü yap. beş bin beş yüz doksan net. Aynı doksan net iki bin yirmi ikide sadece bir sene sonraki sınavda kırk sekiz bininci yapmış size. Buradan ne demeye çalışıyorum? Ne anlatmak istiyorum? iki bin yirmi beş Y K S nasıl olacak hiçbirimizin bir fikri yok. Yani fikri olabilen vardır da, fikri olan vardır. Hiçbirimiz bilmiyoruz. Belki iki bin yirmi bir gibi, belki iki bin yirmi birden daha zor. Belki daha kolay. Her şey mümkün mümkün. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Nasıl gelebilir? Sınav anında arkadaşlar T Y T'de özellikle bu çok çok kritik, çok önemli. Sınav anından kopmayacak. Pes etmeyeceksin. Sınav ne kadar zor gelirse gelsin bu sınav bir sıralama sınavı. En yüksek net yapandan en aşağı, yani net netin ne kadar yüksek olduğundan ziyade sıralamanın ne olduğu önemli. Evet, sen normalde yüz net yapıyorsun hep ama sınavda doksan nete düşersin ama çok daha iyi gelir belki şeyin sınav sonucun. Sınav çok zordur. Ben de sınava girerken bunu düşünmüştüm. Yapamadığım sorular olacak, zorlandığım sorular, boş bırakmayı bil Tarık. İnat etme, çözmeye çalışma, boş bırak. Çünkü yetiştirememe sıkıntısı T Y T'de baş gösterirse çok sıkıntı yani. Veyahut da dedim ki o sorular zaten seçici zor sorular olacak. Onları sona bırakalım. Zaten onları ben yapamıyorsam büyük ihtimal çoğu kişi yapamıyordur gibi şeyler düşündüm. Bu tarz kendini yani rahatlatmak için. Siz de kendinizi sınav anında, sınav öncesinde rahatlatın. Bir taktiğiniz, bir yol haritanız olsun ve ondan kopmayın, sapmayın arkadaşlar diyorum ve videoyu bu şekilde sonlandırıyorum. Hepinizin emeklerinizin karşılığını alması dileğiyle arkadaşlar. Sınavda başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, hoşça kalın.